Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim her birinize, her birimize sıhhat, afiyet içerisinde hayırlı ömürler ihsan eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi razı olduğu kullarından kılsın. Rabbimiz okuduğumuz, dinlediğimiz, tekrar edip hatırladığımız hak ve hakikatin, güzelliklerin gereğini yaşayabilmeyi, hayatımıza tatbik edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Onun selamı, rahmet ve bereketi tekrar üzerinize olsun. Yasin suresine devam ediyoruz programımızda. Rabbimiz Yasin suresinin 4. sayfasının başında yine 3. sayfada olduğu gibi ayetlerinden, varlığının, birliğinin, kudretinin alametlerinden bir kısmını hatırlatmaya devam ediyor ve şöyle başlıyor. Estaizu billah ve ayetul lehum enna hamelna zürriyetehum fil fulkil meşhun. Onları ve nesillerini, zürriyetlerini dolu gemilerde taşımamız Allah'ın ayetlerindendir. Devamını söyleyip beraber yorumlayalım. Ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun. Ve binecekleri benzer araçlar yaratmamız da kendileri için Allah'ın ayetlerindendir. Kendileri için açık bir kanıttır, delildir, alamettir, işarettir. Ayet-i kerimede kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri inkar etme konusunda kendisini, kudretini inkar edenlere karşı Allah'ın nimetlerinden, yani kendi nimetlerinden bir kısmını hatırlatıyor. Düşünsünler, ibret alsınlar, hallerini düzeltsinler diye. Taşımacılığı kolaylaştıran ulaşım araçlarından bahsediyor Cenab-ı Hak. O dönemde nedir o? Gemiler var denizde yüzen, suyun üzerinde tonlarcası batmadan suyun kaldırma kuvveti sayesinde kolaylıkla suyun üzerinde yüzen ve insanları, yüklerini taşıyan efendim gemiler yaratması. Ayetin devamında diyor ki ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun. Onların bindikleri benzer araçlar yaratması da onlar için bir delildir. O dönemde suyun kaldırma kuvvetinden istifade ederek gemiler yapılmış. Daha sonraki bizim çağımızda, bizim yaşadığımız dönemde buna bir de havada uçabilen, işte kurallarına uyduğu takdirde uçabilen uçaklar yapılmış. Buna da işaret ediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Diyeceksiniz ki bunu yapan işte insan aklı filan, insanın keşfettiği. Peki havada tonlarca ağırlıkta durup da uçabilecek, yani uçarken havada kalabilecek uçakları yapacak aklı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Daha önce sizinle Mülk suresinde konuşmuştuk, hatırlarsınız. Evelem yarav ilat tayri fevkahum safatin ve yakbid. Üstlerindeki kuşları görmüyorlar mı? Bakmıyorlar mı? Düşünmüyorlar mı? Onlar böyle saf saf kanatlarını açarak, kapatarak uçuyorlar. Ma yumsikuhunne illerrahman. Onları gökyüzünde tutan Rahman'dan başka kim olabilir? Onları gökyüzünde tutan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah rahmetiyle tutuyor. Tıpkı onlar gibi uçakları da, gemileri de yüzdüren, yürüten Allah'tır Celle Celaluhu. Kaldı ki insanoğlunun neslini bir avuç Nuh Aleyhisselam'a iman eden insanlar olarak korkunç şekilde yükselen suların ve dalgaların arasında Nuh Aleyhisselam'la beraber dalgaları yararak giden gemide de koruyan, efendim insan neslinin devamını sağlayan Allah'tır Celle Celaluhu. Buyuruyor ki Rabbimiz: "Ve in neşe nughrikhum fela sariha lehum ve la hum yungazun." Eğer dileseydik suda boğarız biz onları. Yani uçuyor, yüzüyor ya da uçuyor. Bir Allah korusun havada, gökyüzünde uçarken bir uçak bir sarsıntı olduğu zaman hepimiz, mesela ben öyleyim, hepimiz çok endişeleniriz türbülansla filan. Bu uzun sürse, efendim dayanılmaz hale gelse, şiddetli fırtınalar olsa uçma imkanı olmayabiliyor. Tıpkı denizde şiddetli fırtınalarda efendim yüzme imkanı bulamayan gemiler gibi. Burada Allah'ın rahmetinden başka, onun kudretini itiraf etmekten başka yapabilecek fazla bir şey yok. Titanic'le ilgili ki o döneme kadar yapılan herhalde en büyük taşıma gemisi İngiltere'de inşa edilen Titanic çok büyük, o dönemin şartlarında 1912 idi yanlış hatırlamıyorsam, dönemin şartlarında yapılan muhteşem bir insan icadı, binlerce insanı içine alabilecek büyüklükte bir icat yaparken mühendislerden bir tanesinin öyle güzel, öyle sağlam, öyle ihtişamlı bir gemi yaptık ki bunu Tanrı bile batıramaz şeklinde iddialı, lüzumsuz, meydan okuyan bir cümle kullandığı, ilk seferine çıkan Titanic'in iceberg, buzdağlarına çarpmak suretiyle battığı ve yine yüzlerce insanın vefat ettiği, öldüğü bilgilerimiz arasındadır. Allah'ın rahmetine güveneceğiz. Allah'ın rahmetine sığınacağız daha doğrusu. Böyle hadsizlik etmeyeceğiz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, yani insanın suda, geminin üstünde giderken dilesek onu boğarız, yani gemiyi batırırız. Kimse onun yardımına koşamaz ve hiç kimse de kurtulamaz, kurtulma imkanını bulamaz. Ve lâhum yungadûn. Kurtarılamaz kimse. Gemide de böyledir, uçakta da böyledir, karada da böyledir. Bütün taşıma araçlarında da böyledir. Kaldı ki kıymetli kardeşlerim, kıymetli dinleyicilerim, yani yattığımız yatakta da böyledir. Aldığımız nefesi vermemizi, teneffüs etmemizi sağlayan Allah'tır Celle Celaluhu. Efendim, verdiğimiz nefesi tekrar alma imkanını veren Allah'tır Celle Celaluhu. Gördüren, konuşturan, aklettiren, düşündüren, yürüten, tutan, her şeyimizi veren Allah'tır. Allah'ın varlığını, Allah'ın birliğini, Allah'ın kudretini görmezden gelemez insan. İlla rahmeten minna ve meta'an ilahin. Tarafımızdan bir rahmet ve belli bir zamana kadar faydalanma fırsatı vermemiz başkadır. Yani yaşıyorlarsa bizim rahmetimiz verdiğimiz imkanlar sayesindedir buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Bu inkarcılara, iman etmeyenlere, haddini bilmeyenlere sorulan ya da söylenen bir halden, bir cümleden bahsediyor Rabbimiz. Diyor ki: وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ اَيْد۪يكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Yani önünüzdekinden ve arkanızdakinden sakının ki rahmet göresiniz dendiği zaman hiç aldırış etmezler. Ya sakının, bak sizi bekleyen, yani sizi bekleyen, görüp bildiğiniz, Önünüzde sizi bekleyen ne gibi aşamalar var? Siz bundan dolayı görüp bildiğiniz günahlardan da, açıkça işlediklerinizden de, saklayarak, gizleyerek işlediklerinizden de, bütün yaptığınız hatalardan da sakının şeklinde yorumlanabilir ayet-i kerime. Sizi önünüzde bekleyen aşamalardan ölüm var, dirilmek var, sırat var, mizan, mahşer, efendim amel defterlerinin dağıtılması, bütün bu önünüzde sizi bekleyen aşamalar var. Yani bunlara hazırlıklı olun, bunlardan sakının, günah işlemekten sakının, açıkça yaptıklarınızdan sakının, gizlice yaptıklarınızdan sakının gibi Allahu alem anlaşılabilir ayet-i kerime denildiği zaman onlar hiç aldırış etmiyorlar. Oralı olmuyorlar. Çok özür dilerim. Biraz hafif bir kelime kullanayım daha iyi anlaşılsın diye. Vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşıyor. Gülelim, eğlenelim, kam alalım dünyadan, yiyelim, içelim, bir daha mı geleceğiz dünyaya şeklinde bir anlayış var ya. Böyle alabildiğince sefahet, alabildiğince nefsin arzu ve istekleri peşinde, alabildiğince eğlence, zevk-ü sefa, keyif içerisinde niye yaratıldın, nasıl yaratıldın, niye dünyaya gönderildin, Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin seni yaratma hikmeti gayesi nedir, ne emrediyor, ne bekliyor senden, bir insan olarak, bir Müslüman olarak vazifelerin ney, görevlerin ney, hiç oralı değil. Nasıl daha fazla lezzet alabilirim, nasıl daha şehevi arzu ve isteklerimi, keyfimi efendim tatmin edebilirim? Bunun peşinde, bunun davasında değil mi? İman etmeyen insan, ahiret bilinci olmayan insan bundan başka ne bekleyebilir ki? Dünyayı daha çok zevkli hale getirmek ister. Peki dünyanın tamamı zevk ve keyif içerisinde, lüks ve şatafat içerisinde geçse, bir elimiz yağda, bir elimiz balda kıvamında bir hayat yaşasak, bunun sonu nedir? Hepimiz biliyoruz. Süreli olan çabuk biter. Zamana bağlı olan mutlaka bir gün tükenir kıymetli dostlarım. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun, hemen ondan yüz çevirirler.
Rablerinin ayetlerinden, Allah'ın, daha önce konuştuk bunu. Ayet hem Kur'an-ı Kerim'in cümlelerine ayet adı verilir. Bir de işte bu Yasin-i Şerif'te de birkaç programdır konuştuğumuz gibi Allah'ın kudretine bakın, gemileri suyun üstünde taşımasına ayet diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Kudretinin alametlerinden diyor. Bir önceki sayfasında ve ayetul lehumul leyl diyor mesela. Gece onlar için bir ayettir, bir işarettir diyor. Ondan daha önceki bir başka yerde ve ayetul lehumul ardul meyte, kupkuru ölmüş yeryüzü onlar için bir ayettir, bir işarettir, bir delildir. Efendim ahyeynaha ve ahracna minha habben feminhu yakulun. O kurumuş, adeta ölmüş yeryüzünü yağan yağmurlarla, sularla canlandırıyoruz, diriltiyoruz. Oradan bir takım taneler, bir takım tohumlar, bir takım ürünler yetiştiriyoruz da onlardan insanlar yiyorlar, o tanelerden yiyecekler yapıyorlar buyurmak suretiyle bu ayete de, yani Kur'an ayetinin dışında, Kur'an cümlelerinin dışında varlığının, kudretinin alameti olan ayetlere de dikkat çekiyor. Böyle bir ayet kendilerine gelse hemen yüz çeviriyorlar. Hiç oralı olmuyorlar. Halbuki marifet bakmaktır, marifet görmektir, marifet ibret almaktır. Değil mi? Yani bir insan bakar şöyle kuru toprağın üzerinde, çamurun içerisinde böyle muhteşem değişik renklerdeki çiçekleri, gülleri görünce Subhanallah, Allah'ı bütün eksikliklerden tenzih ederim. Allah Allah, Allah'ın ne büyük kudreti var. Bu çamurdan bu renkleri, bu kokuyu, bu şekli, bu güzelliği çıkaran Allah'tır Celle Celaluhu derken inanan insan, öbürü aynı toprağın, çamurun içerisinde muhteşem güzellikleriyle beraber gördüğü bir çiçeği, bir güle, aa, tabiatın ne ilginç efendim bitkileri var şeklinde kuru, kaba bir yaklaşımla yaklaşabilir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu inkarcılar ayetleri de görmezden gelirler. Allah'ın kudretine delalet eden işaretleri de görmezden gelirler. Kur'an ayetlerini de görmezden gelirler. Kur'an ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri okunduğu zaman müminlerin imanı kuvvetlenir. İzâ tüliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imanen.
Enfal suresinin başlarında Rabbimiz Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanları artar, yani kuvvetlenir buyurmaktadır kıymetli dinleyicilerim. Ve izâ qîle lehum enfikû mimma razakakumullah. Yine onlara Allah'ın size rızık olarak verdiğinden infak edin. Buraya dikkatinizi istirham ediyorum. Yani bak, Allah veriyor size rızık olarak. Her şeyi topraktan yetiştiren kimdir? Büyüten kimdir? Allah'tır. Bir ayet-i kerimeyi hatırlatayım. اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ اَاَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. Vakıa suresindedir okuduğum ayet-i kerime. Ektiğiniz tohumu gördünüz mü der Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ektiğiniz kuru toprağa, kara toprağa eşiyorsunuz, kazıyorsunuz, tohumu koyuyorsunuz. اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ. Ektiğiniz o tohumu gördünüz mü? اَاَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. Onu yetiştiren, onu topraktan büyüten siz misiniz, biz miyiz buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Şimdi emek veriyor olabiliriz, çalışıyor olabiliriz, kazarız, sularız, gübresini ihmal etmeyiz, çapalamayı ihmal etmeyiz ama olmayabilir. لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا. Dilersek biz onu çöp haline getiririz. Kurumuş bir odun haline getiririz. Yani bir çöp, bir kurumuş madde haline getiririz toprağın altında. Ya da yetiştikten sonra bir kasırgayla ya da yağan bir doluyla efendim, değil mi? Meyve vermez, ürün vermez hale gelebilir mi? Gelebilir. O zaman her şeyi veren Allah'tır Celle Celaluhu. Yediğimiz, istifade ettiğimiz her şey topraktan neticede. Rabbimiz minha halaknakum, biz sizi topraktan yarattık buyuruyor. Topraktan aslında bizi yaratmaya devam ediyor Rabbimiz. Her şeyi topraktan, yediklerimiz. Hayvansal gıdalarda neticede hayvanların da topraktan beslenmeleri suretiyle onlar da topraktan, bizim yediğimiz sayabilirsiniz. Ekmekten tutun efendim sebzelere kadar, meyvelerden tutun da yediğimiz yoğurda, peynire kadar her şey netice itibariyle topraktandır. Bizi yetiştiren Allah, bizi yediren, doyuran, içiren Allah Celle Celaluhu. Şimdi İzâ qîle lehum enfikû mimma razakakumullah. Onlara, o inkarcılara denilse ki ya Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden, bak bunları Allah veriyor Celle Celaluhu. Ben çalıştım, ben kazandım yok. Allah'tır veren. Allah'ın size verdiği rızıklardan harcasanıza, infak edin.
İnfak edin. Ne diyorlar biliyor musunuz? قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. İnkarcılar iman edenlere diyorlar ki, inkarcılar, onlar da bu rızıklardan dünyada istifade ediyorlar. Allah'ın verdiğinden harcayın, verin fakire, fukaraya, yetime, yoksula, muhtaca, siz harcasanıza denildiği zaman kendilerine diyorlar ki enut'imu men lev yeşâullahu ed'ameh in entum illa fi dalalin mubin. Allah dileseydi onları doyururdu. Allah dilese doyuracağı kimseleri biz mi besleyeceğiz yani? Allah isteseydi doyuracağı kimseleri biz mi besleyeceğiz? Doğrusu siz açık bir yanılgı içindesiniz. Şimdi bu işte nimeti verenin Allah olduğunu, Allah'ın verdiği nimetle ilgili bize bir takım emirler verdiğini unutan inkarcı bakış açısının bir sonucudur. Müminlerden böyle bir cümle asla sadır olmamalıdır kıymetli kardeşim, kıymetli dinleyenlerim. Aralıklarla buna benzer ifadeler anlatmaya çalışıyorum. Ya ben çalıştım, ben kazandım. Benimle beraber mi çalıştı? Emek mi verdi? Malıma ortak mı yani? Ne demek ben ona malımdan verecekmişim? Şeklinde sakat ve yanlış bakış açılarıyla muhtaçlara yardım etmeyi engellemeye çalışan, yardım etmemek gerektiğini savunmaya çalışan bir bakış açısı, tekrar ediyorum, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle inkarcıların bakış açısıdır. Malın gerçek sahibinin, mülkün gerçek sahibinin, nimetin gerçek sahibinin, alanın da verenin de Allah olduğunu bilen bir insan böyle bir cümle kullanamaz. Allah onları doyursun canım demez. Çünkü bilir ki Allah'ın kendisine verdiği nimetlerde o nimeti veren Allah Celle Celaluhu fakirlerin de hakkı olduğunu söyleyen Allah'tır Celle Celaluhu. Kazandın, sana kazanma yollarını açtım, imkanları verdim, kazanacak sağlığı, aklı, bedeni, eli ayağı, gözü kulağı, efendim üretecek toprağı, yetiştirecek bitkiyi, kullanacak malzemeyi sana verdim.
Lütfettim sana, senin de vazifen bunu muhtaçlarla paylaşmaktır. Bir mümin yeryüzünde Allah'ın tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü, işiten kulağı olmak durumundadır. Allah versin. Ne demek Allah versin? Böyle şey olur mu? Allah bana verdiyse benim o maldaki görevlerimden bir tanesi bir kısmını paylaşmaktır. Kıymetli kardeşlerim, paylaşmadan olmaz, vermeden olmaz. İnkarcıların dediği gibi Allah dileseydi onları doyururdu, biz mi onları doyuracağız şeklinde bir bakış açısı asla Müslümana yakışmaz. Müslümanın böyle cümleler kurması söz konusu ve mümkün değildir kıymetli kardeşlerim. İnşallah buradan itibaren 48. ayet-i kerimeden itibaren bu inkarcıların sözlerinin aktarıldığı ayet-i kerimeleri okumaya ve Rabbimizin onların akıbetinden haber verdiği ayetlerle devam etmeye önümüzdeki programda gayret edeceğiz. Rabbim her birimizi kalpleri imanla mutmain, istikamet üzere yaşayan kullarından eylesin. Onun selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.